Şimdi mezunlar adına konuşmak, konuşma yapmak üzere Mimarlık Bölümü mezun öğrencilerinden İlknur Çiğdem Devrim'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli rektörüm, rektör yardımcılarım, dekanım, bölüm başkanlarım, hocalarım, arkadaşlarım ve ailem. Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin iki bin on bir iki bin on iki yılı mezuniyet töreninde sizleri burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Fakülte birincisi olarak arkadaşlarım adına bu konuşmayı yapıyor olmak gurur verici. Bugün mezuniyetimizi kutluyoruz. Bazılarımız birkaç hafta içinde mezun olacak, bazılarımızın ise biraz daha zamanı var. Ama hepimiz bu fakülteye başladığımızdan çok farklı insanlarız. Bu aldığımız eğitimin doğal bir sonucu. Çünkü hocalarımız bize geçtiğimiz dört yıl boyunca her şeye alışılagelmişten farklı bir açıyla bakmayı öğrettiler. Bu sürede eminim ki hepimiz olgunlaştık, belki kendimizi daha iyi tanıdık ve bundan sonra ne yapmak istediğimiz konusunda daha net kararlar verebilecek bir noktaya geldik. Geçtiğimiz dört yıl hızlı geçmekle aynı zamanda hepimiz için zordu da. Jüriler öncesi sabahladık, uykusuz geçen günlerimiz oldu, bilgisayar başında uyuyakaldığımız günler oldu. Jüri karşısında heyecanlandık, maketler yaptık, pastalar hazırladık. Başka fakültelerden arkadaşlarımız onlar gibi kalın ders kitaplarımız olmadığı için çok şanslı olduğumuzu söylediler. Ama asıl zor olan aldığımız eğitimin ders kitaplarına kuralları yazılacak bir eğitim olmaktan çok pratik yapmayı gerektiren ve tek bir doğrusu olmayan bir eğitim olmasıydı. Üniversitemizde aldığımız eğitim bize iş hayatı için gerekli olan mesleki donanımı kazandırdı. Bu nedenle Gazi Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ancak mimarlık ya da şehircilik eğitimi üniversitenin bitmesiyle sona ermiyor. Hayatımızın bölümlerimizde aldığımız eğitimin üzerine ekleyeceklerimizi şekillendirecek. Dört yıllık bu süreçte bize yol göstermeye çalışan hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Bize ellerinden geldiğince yardım etmeye çalıştıkları, zaman zaman da sonuca kendimiz ulaşmamız için müdahale etmedikleri için teşekkürler. Ayrıca bizden desteklerini esirgemeyen ailelerimize de teşekkür ediyoruz. Burada durabilmemizde en büyük katkı onlara aittir. Gerektiğinde bizimle beraber sabahladıkları, jürilerin heyecanını bizimle beraber paylaştıkları ve her zaman bize destek oldukları için teşekkür ederiz. Son, mezun olan bütün arkadaşlarıma meslek hayatlarında başarılar diliyorum. Umarım hedeflerini gerçekleştirirler ve istedikleri noktaya ulaşabilirler. Son olarak Atatürk'ün bir sözünden bahsetmek istiyorum. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Bizler de bu sözler doğrultusunda özgür yaşamaya devam etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Şimdi fakültemizde ve bölümlerde dereceye giren öğrencilerimizin ödül törenine başlamak istiyorum. Fakülte birincisi İlknur Çiğdem Devrim.
Ödülünü vermek üzere Belediyeler Birliği Genel Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'ü sahneye davet ediyorum. Mimarlık Bölümü Birincisi İlknur Çiğdem Devrim. Ödülünü vermek üzere Gazi Üniversitesi Mühendislik Dekanı Profesör Doktor Nail Ünsal'ı sahneye davet ediyorum. Bir mezuniyet geleneği olan flama devir teslimini gerçekleştirmek üzere Mimarlık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi İlknur Çiğdem Devrim'i ve flamayı teslim edeceği Şehir ve Bölge Planlama Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Hilal Kaplan'ı sahneye davet ediyorum.
Adını Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alan üniversitemizin öğrencisi olmak bizim için her zaman övünç kaynağı oldu. Bu bilinci yaşamımız boyunca taşıyacağız. Özünü bilimin oluşturduğu bilincimizin simgesi olan bu flamayı size teslim ediyor. Yuvamız, yuvamızdaki bilim ateşini gelecek kuşaklara da aynı canlılıkla iletmenizi diliyoruz.
Gazi Üniversitesi öğrencisi olmak bizim için de övünç kaynağıdır. Bu bilinci bizden sonra gelenlere de aktarmak başlıca amacımız olacaktır. Özünü bilimin oluşturduğu bilincimizin simgesi olan bu flamayı sizden teslim alıyor. Sizlere bundan sonraki yaşamınızda başarılar diliyoruz.
Şimdi tüm mezunlarımıza mezuniyet belgeleri teslim edilecektir. Bunun için önce ismini okuduğum mezunlarımızı sahneye davet etmek istiyorum. İlknur Çiğdem Devrim, Melek Bayraktar, Büşra Aktı. Mezuniyet belgelerini vermek üzere Mimarlık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sare Sahil'i sahneye davet ediyorum.
Tebrik ediyorum. Yerinize davet ediyorum.